Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan, yeni bir anlatıdan merhabalar. Ee, aslında bir hani bu video, bu tür videolara da başlayacağım dostlar. Arka planda anlatıcılık, önde hani sağ solu kameramanlık yapıp çekmek gibi, yani biraz vlog, biraz şey karışımı, podcast karışımı bir şeyler olacak yani. Hem kendim kamera önünde hem de kamera arkasında iş yapmış olacağım aslında. Hani bunun bence en büyük, böyle yapmamın en büyük sebeplerinden biri dostlar. Şunu düşünüyorum yani, şimdi sırf mesela e, bazı konularda kendimi çi-, kamerada mesela sırf kendim göründüğümde çok da eğlenceli içerik çıkmıyor bana yani. Siz de eğlenmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve en azından hani arka planda böyle gezerken hani bir görsellik olsun. Hani nasıl anlatayım? Fix kendimi, hep kendimi gösterdim bu zamana kadar. İlk, ilk şu anda bu videoda, hani bu kanal için bu videoda ilk kere, ilk kez böyle vlog tarzı yapıyorum dostlar yani. Sağa solu çekerek yapıyorum. Ya bunu yıllardır yapıyorum, ayrı bir şey de. yedi yıldır, şey altı yıldır YouTube yap-, yapan bir insan olarak söylüyorum bunu dostlar. Sıkıntı değil benim için. Yani ben her türlü yolda varım yani. Her türlü yolda varım dediysem dostlar yanlış anlaşılmasın. Yani şey olarak varım. İşin içinde hani böyle Bitcoin şey, Bitcoin dolandırıcılığı, bilmem ne dolandırıcılığı, bir işte kara para aklama falan bunlarda yokum da şey olarak ee, dikkatli ve kendime öz içerik üretmek için varım. Şimdi sadece oyun içeriğiyle, sadece bilmem neden battı içeriğiyle olacak bir şey değil dostlar. YouTube dediğimiz yer tamam, benim kendi başlığım kendime özgün bir başlık da. Sadece bu onlarla olacak bir şey değil. Belki bu şekilde video çektiğimde daha fazla bir izleyici gelecektir dostlar yani. Gelebilme ihtimali var. Çünkü şimdi kafaya göre yani vuruyorsun, vuruyorsun topa ve denk gelme olasılığı artıyor. Hani Ha işin içinden iş çıkarmaya değer mi? Bilmiyorum. Yani aslında dostlar marketlerde böyle fiyat karşılaştırma videoları da yapasım geliyor da. Onlar zor iş ya. Sürekli e, markaları gizleyeceksin. Yani puslayacaksın, blurlayacaksın. Ya o, öyle içerikler de yapasım geliyor da. E şimdi dostlar ne olur ne biter nasıl gider bu zor bir şey işte. Sıkıntı orada. Ne diye yani bu sıkıntı burada diyorum. Aslında dostlar genelde unutulan tek bir şey var. Şimdi hani içerik bakımından fazla içerik üreten bir insan bile bazen çok büyük içerik hani bulamamazlığa girebiliyor. Araba geliyormuş. Geçsin o. Tamam dayı. Sen girdin oraya, ben de geçeyim buraya. Ya arkadaşlar bazen işte sıkıntı sabit bir şey olmuyor. Hani içerik bakımından hep sıkıntılı durumdur. Hani fazla içerik üretmek de aslında YouTube için zararlı da. Niye diye sorarsınız dostlar. Hani e, YouTube diyor ki sen hani tek bir içerik üret. Ben sana ona göre kategori vereyim. Ben şimdi yüz tane içerik üretiyorum. Müzik ayrı. Ee, şey ayrı. Böyle vlog tarzı içerik yapacağım ayrı. Neden battı tarzı içerik yapacağım ayrı. Marka hikayeleri anlatacağım, o da ayrı. Hani araba markalarını hikayelerini okuyup anlatacağım, o ayrı. Ondan sonra böyle gündem içeriği yapacağım, o da ayrı. Dostlar yani bir nevi hayal kırıklığı gibi bir şey olacak bazı insanlar için. Benim için olmayacak ama ben zaten alıştım yani. Kendi tarzımı biliyorum. YouTube işte arkadaşlar YouTube full farklı içerik yapmanı istemiyor.
Tek bir içeriğe odaklan ve gerçekten zamanını onunla geçir istiyor. Oyun mu? Oyun. İşte vlog mu? Vlog. İşte eleştiri mi? Eleştiri. Hani bunu istiyor adam. Hani diyor ki kuralım belli. Sen bir tek içeriğe odaklan ve bundan parayı kır. Yoksa şimdi mesela mister Beast de yapar oyun videosu. Veya ne bileyim vlog videosu. Sürekli her gün farklı video atar. Aynı tarzda, aynı tarzda değil arkadaşlar. Yani şu anda mesela aynı tarzda farklı videolar yapıyor. İşte ona para dağıttım, buna para verdim. Ona dağıttım, buna koydum, buna verdim, şuna soktum. İşte ona koydum. Bilmem ne. Konu belli zaten. Konu belli zaten yani. Ama benimki tek bir bağlantıda değil işte hani. yedi sekiz tane içerik oluyor bende dostlar. E günde yedi sekiz içerik üretmek zor bir şey değil. Bunu öğretirsin de YouTube'a kabul ettirebilir misin ayrı bir şey. Hani kategori belli. Tek başına içerik üretiyorsun. Arka planında editçin yok. Bilmem profilcin yok. Bilmem neyin yok. Hani analisti, analistik verin yok. Yani şimdi ben hani bir tek hani sallıyorum vlog'a odaklandım dostlar. Patlayabilir. Ama o çok eskidendi ya. Çok çok gerçekten eskidendi o. O hayal birazcık. Şu anda mesela hayal gibi geliyor bana da. Vlog'dan patlamak veya oyundan patlamak. Ya da Let's Play'den patlamak. Çünkü dostlar genelde şu şekilde hani YouTube ilk başladığı dönemlerde böyle erken iki bin on, iki binlerde ilk Türkiye ne zaman geldiyse işte o zaman başlamakla şu anda üretmek aynı şey değil. Şu anda mesela G T A beşi üreten bir sürü insan var. R P yapan veya ne bileyim e, mod kurup oynayan, farklı farklı amaçlar için farklı farklı işler yapan insanlar çok var dostlar. E ben de şimdi yapsam mesela ben yüz izlenirim ama mil-, başka birisi bin izlenir. Başka birisi yüz bin izlenir. Başka birisi bir milyar izlenir mesela. Örnek veriyorum. Kitleye göre içerik yapacaksın. E kitlenin neye sevdiği belli değil. Mesela ben Ee, kitlenin neyi sevdiği belli değil aslında da. Hani bende de kitle yok zaten. Fake abone aldım kendime. Paralı abonelik satın aldı. Paralı abone getirdiğim için bot abone yani. Şimdi YouTube istese onları siler. Ama nasıl bir sistem olduğunu anlamıyorum. Şu anda hani kanalın izlenmesi üç bine düştü. Hani daha doğrusu yükseldi ama genelde şunu unutmamak lazım. Ee, konu YouTube'daysan e, dikkatli olacaksın, sosyal medyadaysan. Her içerikten bir tane bir kuple yapayım dersen bitiyor. Hani dediğim gibi dostlar bitiyor. Gerçekten haram ediyorlar sana. Haram ediyorlar. Bitiyor. Yani dediğim gibi dostlar, piyasada bir sürü içerik üreticisi var. Bilhassa böyle bir yerde. Yani bu ne oldu? Ya bir nevi dostlar, hani benim yaptığımda şu anda vlog aslında da. Tabi öyle çok da büyük bir vlog değil benimki. Küçük karınca sayılır benimki daha. Neyse dostlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Likelayıp yorumlamayı. Ee, öyle kafaya göre konuştum. Unutmayın yani böyle yorumlarda da, yorumlara da yazın. Haklı mıyım değil miyim? Böyle yani yapacağımız içerikleri de önerin ki ona göre yapalım. Hani önemli olan odur benim için.